Arapçada olumsuz gelecek zaman. Olumsuz gelecek zaman kullanımı Arapçada len nasb edatı ile yapılır. Bu edat başına geldiği muzari fiilin anlamını gelecek zamanın olumsuzuna çevirir ve fiilin sonunu nasb eder. Örneklere bakalım. Seyezhebu gidecek. Len yezhebe gitmeyecek. Setektubu yazacak. Len tektube yazmayacak. Seecidu bulacağım. Len ecide bulmayacağım. Şimdi konuyu cümleler üzerinde tahkik edelim. Huve seyezhebu ile İstanbul. O İstanbul'a gidecek. Huve len yezhebe ila İstanbul. O İstanbul'a gitmeyecek. Gördüğümüz gibi yezhebu fiilimiz merfu iken olumsuz nasb edatı len geldikten sonra fiilin son harekesi nasb olup fiilimiz mansup oldu. Seyezhebu iken len yezhebe şeklini aldı. Ente setahrucu minel beyt. Sen evden çıkacaksın. Ente len tehruce minel beyt. Sen evden çıkmayacaksın. Enti setektubine ileyye risale. Sen bana bir mektup yazacaksın. Enti len tektubi ileyye risale. Sen bana bir mektup yazmayacaksın. Bu cümlede tektubine fiilimizin muhataba müennes çekimindeki mansup hali fiilin sonundaki nun harfinin düşmesiyledir. Böylece tektubine olan fiil tektubi şeklini almıştır. Seedrusu kethiren. Çok çalışacağım. Len edruse kethiren. Çok çalışmayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.